HEDEF DEDEKTÖR İstanbul Karaköy Şakül. Evet, bildiğimiz Şakül. Altın, gümüş ne istersen koy, hazneli. Güzel bir cihaz. Açıyorsunuz, haznesi var. Koyuyorsunuz. Kapatıyorum. Oradaki altını da göstereyim. Biz şimdi altın testini yapıyoruz. Altın testi, gümüş, para ne isterseniz onu koyun. Şuradan tutuyoruz. Başlıyor dönmeye. Bakın gidiyor bu şekilde. Üstüne geldiği zaman frekans frekansa çarpıyor. Bu şekilde dönüyor. Evet. Bu da Şakül, güzel bir cihaz. Şu anda fiyatı 500 lira. Bu Şakül'ün fiyatı 500 lira. Altın, gümüş, para ne isterseniz koyun. Güzel bir cihazdır. Başka bunun fazla bir şeyin mecal olmaz için bu kadarlık bir Şakül. Hedef Dedektör İstanbul Karaköy'de yerimiz. Posta ödemeli gönderebiliyoruz. 41 yıllık firma. İyi günler.